Soğuk, dondum.
Hayatım bak bugün beslemeler bizim arabayla gelmediler. Kesin Ozan'la bir plan yaptılar ve ben de onu bozacağım doğal olarak.
Ay Kıvılcım ya nasıl aklına geliyor böyle şeyler? Ben niye akıl edemiyorum?
Dilara unuttun mu?
Ay doğru söylüyorsun Kıvılcım, unutmuşum.
Ay neyse ki hatırladı.
Ha, bu Selin değil mi ya? Ay ne kadar güzel çıkmış. Ozan, Selin, Ozan. Kıvılcım, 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 Kıvılcım gel, gel.
Ya. Ya.
Ya ne oluyor ya?
Ne ne ne? Sevgililer günde yaptığı jeste bak.
Ay ne romantik değil mi? Keşke bir de bana böyle yapsa.
Sensin romantik Dilara. Bu sorunu halletmemiz lazım.
E peki ne yapmayı planlıyorsun Kıvılcım?
Ozan'ın yaptığını.
Nasıl yani? Sen de mi Selin'in sevgililer gününü kutlayacaksın?
Hayır. Ozan birazdan burada benim sevgililer günümü kutlayacak. Yürüyün gidiyoruz.
Ay, bir dakika ya. Ozan senin sevgililer gününü kutlayacaksa biz niye gidiyoruz?
Sen de bir ses duyuyor musun Kıvılcım?
Hayır, ben böyle salak cümleler duyamıyorum.
Aa ne güzel bir özellik. <laughs>
Ha, mesela bunu duymadım ben.
Nasıl duymadın ya? Duymadıysan nasıl cevap veriyorsun o zaman? Yakaladım seni. <laughs>
Katıksız. Ay sorma ya.
Kıvılcım.